Arkadaşlar selamlar. Nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Her şey iyi gidiyordur. Bugün Osman'la birlikte Amazon'dan aldığımız Hot Wheels'leri inceleyeceğiz. 10 tane sipariş verdim. Ve bu Hot Wheels'leri inceleyeceğiz arkadaşlar. Hadi bu paketi sizlerle birlikte açalım. Evet arkadaşlar. Artık kutuyu da bırakmışlar herhalde. Böyle pakette geliyor. Şöyle yırtalım gitsin ya. Evet arkadaşlar. Birinci paketimiz. Ben de ilk defa sizinle açacağım. Bilmiyorum ne çıkacağını. Eyvah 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 eyvah. Çok kötü bir başlangıç yaptık. <laughs> Drifter çıktı arkadaşlar. İlk kutumuz Drifter. 2023 model Drifter. Eyvah eyvah, çok kötü başladık arkadaşlar. Umarım diğerleri de böyle gelmez. Gelirse yapacak bir şey yok. Belki iade ederim. Belki devam ederim. Birinci aracımız <laughs> Drifter şöyleydi. Bir çocuğa dağıtırız olmadı. Birinci araç böyle. Daha 9 tane var. İkinci aracımıza geçiyoruz. Volvo P180 Gasser. Oo, bilmiyorum. <laughs> Bu nasıl arkadaşlar? Güzel görünüyor aslında ama bilemedim ya. Hangi modelmiş bu? 2023. 2024'ler gelmemiş galiba. Volvo'nun P100 1800 Gasser'ı çok güzel görünüyor. Tam bir sahil siyahi arabası. Bunda sanırım bende bunun sarı olanı var ama bilmiyorum gerçekten. Bakacağım daha sonra. Detayları fena değil arkadaşlar. Rengi hoş. Far detayları var. Stopları var. Bu üründe bir Volvo. Evet, Volvo'nun lisansı varmış arkadaşlar. İkinci aracımız da böyleydi. Hemen üçüncü aracımıza geçelim. Eyvah eyvah <laughs> eyvah eyvah eyvah. Kötü geldi. Türbin diye bir araç. Bu nedir böyle ya? Bu nedir böyle? Vallahi kötü geldi bu sefer. Yarış arabası. Hız arabası gibi. 55 Samsunlulara buradan selam olsun arkadaşlar. Jantları klasik jant. Çok bir özelliği yok. Altı güzelmiş. Altı güzelmiş. Hot Wheels yazısı var. Ve stop detayları falan yok. Bu aracımızda böyle bir lisansı var mı bunun? Evet, lisansı yok. Lisansı yok arkadaşlar. Kötü kötü başladık. <laughs> Diğer bir aracımıza geçelim hemen.
Eyvah eyvah eyvah. <laughs> Bu nedir böyle? <laughs> Bu nasıl bir şey böyle? İlk defa görüyorum bunu arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Kup Clip <laughs> diye bir araç geldi. Vallahi gülüyorum artık. Bu araba değil yani, tekerlekleri bile yok. Bu nedir ya? Bu nedir böyle <laughs> arkadaşlar? Siz biliyor musunuz bunun ne olduğunu? Ben ilk defa görüyorum bunu böyle. Çok kötü, <laughs> çok kötü çıktı çok. Ben hiç beğenmedim bu Amazon siparişini arkadaşlar. Evet, 2023'ün 23. arabası. Kup Clip. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız çok mutlu olurum. Bu ne böyle ya? Değişik renkleri var. Evet, diğer bir aracımıza geçelim. Corvette Grand Sport Roadster. Bu fena değil. Bu fena değil. Jantları güzel. Stop detayları yok. 39 numara. Bel yazısı, Goodyear yazısını, Hot Wheels yazısını görüyorsunuz arkadaşlar. Yakından şöyle çekeyim size. Bu fena değil. Bunu beğendim arkadaşlar. Üstü açık. Detayları hoş, güzel. Ve herhangi bir, evet varmış. Evet, evet. Lisansları var. Lisansları var. Bu araç da böyleydi arkadaşlar. Bu fena değil ya. Ama genel olarak beğenmedim. Bilmiyorum arkadaşlar. Diğer araçlar için bir yorum yazarsanız ben de öğrenmiş olacağım. Diğer paketimize geçiyoruz arkadaşlar. Hemen açalım. Eyvah eyvah. Ne geldi? Aynısı geldi. <laughs> Olamaz. <laughs> Olamaz. Berbat, berbat, berbat. Nasıl olacak bu ya? Daha demin çıkarmıştık. Yeniden aynı araç çıktı ya. Böyle olmaması gerekiyor. Ben çok memnun kalamadım açıkçası. Çok memnun kalamadım açıkçası. Belki iade ederim. Muhtemelen iade edeceğim. Arkadaşlar bu araç da böyleydi. Diğerlerine bakalım hemen. Demek ki bir de Amazon'dan sipariş etmeyeceğiz. Bu ne? <laughs> School Bus. School Bus çıktı. Bu nedir böyle ya? Çok değişik bir araç. Cold Coast School Bus arkadaşlar. Değişik bir araç. Değişik bir otobüs. Ah, ne diyeyim bilemiyorum. Bu <laughs> neymiş? Bunun da hiç yok. Bir özelliği yok arkadaşlar. Bu araç da böyleydi. Hiç memnun kalmadım ya. İlk defa bu kadar kötü bir açılış yapıyoruz. Of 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 of. Yine berbat bir araba geldi. Yine bir berbat araba geldi arkadaşlar. Bu ne böyle? Surf Crate. Surf Crate diyor. Hiçbir özelliği yok. Hiçbir. Belki bunları küçük çocuklar oynar. Muhtemelen iade edeceğim hepsini arkadaşlar. Çok kötü çıktı. Bu da bu araçta böyleydi. Bir diğer aracımıza hemen geçelim.
The Machine. Ha, bu nasıl bir araba böyle? Bunu daha önce görmemiştim. Fena değil ya. Bu arabayı beğendim. Bu araba güzel arkadaşlar. Bu nadir bir araba mı arkadaşlar? Bilmiyorum, ben bir yazarsanız öğrenmiş olacağım. Ama detayları falan çok güzel. Detayları falan çok güzel. Bu araba hoşuma gitti açıkçası. Evet. Retro Racers diyor. Ama bu araba benim hoşuma gitti arkadaşlar. Jantları olsun güzel. Üzerindeki yazılar olsun mükemmel. Far detayları var. Stop detayları var. Rengi çok hoş. Ben bu arabayı beğendim. Hadi diğer arabaya geçelim. Son arabamız mı? Evet, son. Son. <laughs> Lego çıktı. <laughs> Lego çıktı arkadaşlar. Bu nasıl bir araba? Ben hiç bilmiyorum. Siz biliyorsanız yorumlara yazın. Son arabamız da böyleydi. Bu da hoş. Fena değil. Fena değil ama diğerleri tam bir hayal kırıklığı. Demek ki görmeden, bilmeden almamak gerekiyor arkadaşlar. Amazon'u tavsiye etmiyorum. Sizlerle beraber açmıştık arkadaşlar. Son aracımız da böyleydi. Beğenip yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.